Fazilet Hanım saat kaç?
Saat kaç kızım, saat kaç?
Biraz daha geç kalsanız otobüsü kaçıracaktım.
Aa, hiç olur mu öyle şey Salih Hanımcığım? Ben sizi omuzlarımda taşır gene götürürüm memlekete.
Hem kızınızı da getirmişsiniz yanınıza. Çocuk bahçesi mi burası? Şu saçınızı başınızı toplayın. Olmaz böyle salkım saçak.
Siz hiç merak etmeyin, saçımı da toplarım. Kızımı da şimdi şuradan en yakın otobüs durağından eve gönderiveririm. Hiç merak etmeyin siz. Aa, taksiniz geldi. Hadi geç kalmayın.
Saat başı arayıp kontrol edeceğim sizi. En ufak bir aksiliğe tahammülüm yok ona göre.
Siz hiç merak etmeyin Salih Hanımcığım. Aklınız burada kalmadı. Ah, arkanızdan bir su döküverseydik keşke. Neyse bir dahaki sefere.
Fazilet Hanım, en ufak bir şikayet istemiyorum. Siz beni mahcup ederseniz ben sizi daha çok mahcup ederim. İyi günler.
Güle güle. Hiç merak etmeyin. Uğurlar olsun. Selam söyleyin tanıdık tanımadık herkese. Güle güle. Uğursuz. Gidişin olsun da dönüşün olmasın inşallah. Bak gider ayak ne laflar saydı bana, görüyorsun değil mi? Gel kız gel. Egemen Yalısı'na hoş geldin kızım. Bak yumuşacık. İnsan bu yataklarda yatınca korkulu rüyasını bile unutur. Ha bu yastıklarda yatmışsın, ha bulutların üstünde. Ha.
Yumuşacıkmış gerçekten.
Tut, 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 tut. Katla bir daha. Ha. Ya Ece Hanım. Hiç bizim keçelere benzemiyor değil mi? Ya. Bak, bak kızım gör işte. Senin hakkın bu ipek çarşaflar. Gördün mü? Annen seni bunlara yakıştırıyor. Sen bu çarşaflara layıksın. Sen bu gösterişe, bu zenginliğe layıksın. Hele seni ben bunların gözlerinin içine içine bir sokayım. Bak o zaman neler oluyor. Hadi. Vah vah. Benim o gece gözüm takıldıydı buna. Kendi yapıyormuş biliyor musun?
Zavallı kadıncağız. Resmi bile bitmemiş.
O katterat işte bak. Bak bak sen şunlara bak asıl. Ay şu süslü püslü şeylerin her biri servet, her biri.
Anne. Ay bu çok güzel kokuyor ya.
Anam bunlar bu kremleri sürüp bu parfümleri sıka sıka böyle genç görünüyorlar demek. Gençlik, güzellik, para. Ne oluyor? Ha? Zengini de mezara giriyor, fakiri de mezara giriyor. Mezar alıyor hepsini, alıyor. Alıyor da yaşarken insanın nefsi kanıyor vallahi. Ah, ah yalan dünya, ah, ah.
Anne, ne yapıyorsun?
Dur kız dur.
Hadi hadi. Hadi ben çıkıyorum. Gelene gidene bir bakayım. Sen de çok oyalanma burada ha. Unutma ha. Bak Sinan Efendi'nin peşine düşeceksin.
Ne yapıyorsun sen burada? Ee, şey... Hadi benimle mutfağa gel. Ne bakıyorsun? Hadi sene.
Güzel resim değil mi? İçinde bir ben yokum, bir de siz.
E sence?
Şurada lütfen duruyorum biliyorsun değil mi? Sanki ailenin bir üyesiymişim gibi ama değilim. Hani Sinan Bey nerede? Yok. Ama kimsenin ona gık dediği de yok. Ama biz illa burada olmak zorundayız. Yani bizi itseler de kalksalar da biz burada. Bu kim ya?
Hazım.
Misafirlerle ilgilenir misin?
Olur canım.
Baba. Birini geçirmem lazım oğlum.
Cenazeye de geldin. Gördüm. Ama inanmak istemedim. O değildir dedim. Sözünü tutmuştur, gelmemiştir dedim. Ama geldin.
Özür dilerim. Sözümü tutamadım. Bir Fatiha okuyayım istedim. Allah rahmet eylesin. Her gece duasını edeceğim. Nur içinde yatsın.
Git duanı evinde et. Sen benim evime nasıl gelirsin ha? Benim evime nasıl gelirsin sen buraya?
Dayanamadım. Onu bir kez görmek istedim. Bir kez yakından görmek istedim.
Neler söylüyorsun sen? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ha?
Lütfen. Ne olur. Ne olur bir kez. Hiç ağzımı açmam, tek bir söz bile söylemem ne olur.
Aklını mı kaçırdın sen? Kimi görmek istiyorsun? Kimi, kimi?
O benim evladım.
O senin evladın değil. O benim evladım. Sevinç de benim evladım, anladın mı? Sabrımı taşımadan defol git buradan. Bir daha da görmeyeyim seni. Ne evimde, ne etrafımda. Hele hele, hele hele evladımın.
Hazım Bey, Hazım Bey ne olursun. Hazım Bey, sen vicdanlı adamsın. Bir gün pişman olursan al şunu. Sen bulursun beni Hazım Bey. Hazım Bey.
Anne.
Patlattı benim. Ne var? Bak kadın adamın tepesine attırdı vallahi.
Kim?
Hazım Bey. Hazım Bey.
Tut tut tut, kadın gidiyor, tut.
Anne ne oluyor ya?
Sen bunu içeri dağıt, salona dağıt. Geliyorum ben.
Ya anne.
Bir kere, bir kere evladım, bir kere. Kalk kardeşim kalk. Kalk, iyi misin? Ne oldu sana böyle? Su getireyim mi sana ben?
Yok sağ ol.
Ne oldu sana böyle? Sen niye bu kadar kızdırdın beyefendiyi? Ha? Alacak meselesi falan mı vardı? Borç harç işleri ha?
Yok.
Ha?
Benim, benim kimseyle meselem yok.